Merhaba gençler, ben Fatma hocanız. Bugünkü dersimizde sizle çarpanlar ve katlar birinci testini cevaplandıracağız. Konuyla ilgili testleri açıklama kısmındaki linklerden indirebilirsiniz. Hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda Deren ders çalışırken aklından bir sayı tutuyor ve tuttuğu sayının çarpanlarını önündeki deftere yazıyor. Buna göre Deren hangi sayı defterine yazmış olamaz? 168 sayısının çarpanlarından olmayan şıkkı bize soruyor. Burada 168'in tek tek çarpanlarını bulmaktansa şıklardan gitmek daha kolay olacak. A şıkkından başlayalım. 168 2 ile tam bölünür. Çünkü 168 sayısı çift sayı. Yani 2 168'in çarpanı. 3'e bakalım. 168 sayısı 3 ile tam bölünüyor mu? Burada bölünebilme kurallarından yararlanabiliriz. 168'in rakamları toplamına bakıyorum. 1, 6 ve 8. Bunları toplarsam 15. 15 3'ün katı olduğuna göre 168 sayısı 3 ile tam bölünür. Yani 3 168'in çarpanı. 4'e geldik. 168 4'e tam bölünüyor mu ona bakacağım. 4'e bölünebilme kuralım hatırlarsak son iki basamağı 4'ün katı olacaktı. 68 sayısı 4'ün katı ise o zaman 4 168'in çarpanıdır diyeceğim. 6'nın içinde 4 bir defa var. 28'in içinde 4 7 defa var. Demek ki 168 4 ile tam bölünüyor. 4 168'in çarpanı. 9 cevabım ama bakalım. 9'a tam bölünürse çarpanıdır diyeceğiz. 9'a bölünebilme kuralı 168'in rakamları toplamı bulmuştuk zaten 15. 15 9'un katı olmadığı için 9'a tam bölünmez. Yani 9 168'in çarpanı değil. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuz ile devam edelim. 360 sayısının asal çarpanlarına ayrılma biçimi aşağıdaki gibidir. Buna göre hangisinin sonucu bir asal sayı değildir? 360 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiş bize. Yani 360'ı bölen listesini bulacağım. Bulduktan sonra sağ tarafta kullandığım sayılardan buradaki üslü ifadelerin değerlerini bulabilirim. 360'ı en küçük asal olan 2 ile bölmeye başlıyorum. 180, 180'i 2'ye böldüm 90, 90'ı 2'ye böldüm 45, 45 2'ye bölünmediği için 3'e geçtim. 45'i 3'e böldüm 15, 15'i 3'e böldüm 5, 5 kendisine bölünür 1. Sağ tarafta kullandığım asal sayılara bakalım. 2'den 1, 2, 3 tane var. Demek ki A'nın yerine 3 gelecek. 3'ten kaç tane var? 1, 2 tane de 3'ten var. B yerine 2 geliyor.
5'ten de bir tane var. C yerine de 1 geliyor. Buna göre işlemlerden hangisinin sonucu asal değil onu bulalım. B artı C. Yani 2 artı 1. Sonucumuz 3. 3 bir asal sayı. A eksi C'ye bakalım. Yani 3 eksi 1. Sonucum 2. 2 de bir asal sayı. A artı C. 3 artı 1. 4 bir asal sayı olmadığına göre en küçük asalım, çift asalım 2 idi. 2 dışında çift asal yoktu zaten. Cevabım Ceyhan. Denizli'ye bakalım yine. A artı B, 3 artı 2, 5 bir asal sayı. Bu da doğru. Cevabım Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım. X ve Y doğal sayı olmak üzere K'nın asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiş. Buna göre K sayısı hangisi olamaz? K sayısının asal çarpanları 2 ve 3. 2 ve 3 dışında asal çarpanım yok. Şıklarda asal çarpanları sadece 2 ve 3 olan sayı bulacağım. A şıkkından başlıyorum. 18'in asal çarpanları bölen listesi yapalım. 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal çarpanlarım 2 ve 3. Adana olabilir. 24'ün asal çarpanlarına bakalım. 2'ye böldük 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal çarpanları sadece 2 ve 3. Bursa'da olabilir. Ceyhan'a geldik. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal çarpanları sadece 2 ve 3. Denizli'de 60'ın asal çarpanlarını yine bulalım. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Denizli'de asal çarpanlarım 2 ve 3 var. Tamam ama bir de 5 sayısı var asal çarpan olarak. Ama burada 5 çarpım durumunda yoktu. Yani cevabım Denizli. Dördüncü sorumuzda öğretmenin tahtaya yazdığı sorunun cevabı hangisi olabilir diye sormuş bize. Bakalım öğretmene. Asal çarpanları 2, 3 ve 5 olmayan bir sayı söyleyebilir misiniz demiş bize. Asal çarpanlar 2, 3 ve 5 olacak. Bunlar dışında olmayanı soruyor bize. A şıkkından bakalım. 30'un asal çarpanları 2 ile tam bölünür. Evet. 3 ile tam bölünür. Bölünebilme kurallarından direkt söyleyebilirim. 5 ile tam bölünür. 2, 3 ve 5 dışında asal çarpanı yok zaten. Adana gitti. Olmayanı soruyor bana. 40'a geldim. 40 sayısı 2 ile tam bölünür çift. 5 ile tam bölünür ama 3 ile bölünmüyor. Yani 3 asal çarpanı değil. Benden olmayanı soruyordu. Cevabım Bursa. Yine diğer şıklara bakalım. 60 sayısı çift olduğu için 2 ile tam bölünüyor. 3'ün katı 3 ile tam bölünüyor.
5 ile de tam bölünüyor. Ceyhan gitti. 90 sayısı 2 ile tam bölünür çift. 3'ün katı 3 ile tam bölünür. Birler basamağı 0 olduğu için 5 ile de tam bölünür. Yani cevabımız Bursa. 5. sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları sadece 2 ve 3'tür? Sadece 2 ve 3 olacak. Bunlar dışında asal çarpanı olmayacak. A şıkkıyla başlayalım. 28'in asal çarpanlarını bölen listesinden buluyoruz. 28'i 2'ye böldüm 14. 14'ü 2'ye böldüm 7. 7'yi 7'ye böldüm 1. 28'in asal çarpanları 2 ve 7. Yani Adana şıkkı yanlış. Bursa'ya geldim. 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 30'un asal çarpanları o zaman 2, 3 ve 5. Sadece 2 ve 3 olmasını istiyordu. Bursa'da gitti. Ceyhan'a geldik. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal çarpanlarım 2 ve 3. Sadece 2 ve 3 olmasını istiyordu. Cevabım Ceyhan çıkıyor ama Denizli'ye de bakalım. Bölen listesinden 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 50'nin asal çarpanları 2 ve 5. Yani Denizli'de yanlış oldu. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuza bakalım. Kare şeklinde verilen şekil 210 sayısının en büyük asal çarpanını veriyormuş. Altıgen şekli ise 210 sayısının en küçük asal çarpanını veriyormuş. Buna göre kare eksi altıgenin farkı kaçtır diyor. İlk başta bakalım karenin cevabına. 210 sayısının en büyük asal çarpanı. Yani 210'un bölen listesini yapacağım. 210'u 2'ye bölersek 105. 105 2'ye bölünmedi. 3'e böldüm. 35. 35'i 5'e böldüm. 7. 7'yi 7'ye böldüm. 1. 210'un asal çarpanları sırasıyla yazalım asal çarpanlarımızı. 2, 3, 5 ve 7. En büyük asal çarpanı karenin cevabını veriyordu. En büyük asal çarpanım 7. En küçük asal çarpanım altıgenin cevabını veriyordu. En küçük asal çarpanım da 2. 7'den 2'yi çıkarırsam cevabım 5 ve Denizli. 7. sorumuzda 60 sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır demiş bize. 60 sayısının asal çarpanlarını bulalım bölen listesinden. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 60 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5. Bunların toplamını sormuş bana. Toplarsam 10. Yani Ceyhan. 8. sorumuza bakalım. Ali ve annesi arasında geçen konuşma aşağıdaki gibidir. Buna göre Ali kaç tane ekmek almıştır? Bakalım konuşmalarına. Gelirken ekmek alır mısın demiş annesi. Peki anne kaç tane alayım demiş Ali. 42 sayısının asal olmayan çarpan sayısı kadar ekmek almasını istiyor annesi. 42'nin asal olmayan çarpan sayısını bulacağım. 42'nin asal olmayan çarpanlarını bulabilmek için bölen listesi değil de çarpım yolunu kullanacağım. Yani 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 6 çarpı 7. 42'nin 2, 4, 6, 8 tane çarpanı var. Bunlar arasından asal olmayanları seçeceğim. O zaman asal olanları eliyorum. 2 asal, 3 asal ve 7 asal. 3 tane asal çarpanım var. Geriye kalanlar 1, 2, 3, 4, 5 tane asal olmayan çarpanım var. Yani kaç tane ekmek almasını istiyor? 5 tane Adana cevabı. 9. sorumuza bakalım. Kerim K sayısının asal çarpanlarını bulmak için yandaki bölen listesini oluşturuyor. Kerim'in oluşturduğu listeye göre M artı N bölü P'nin değeri kaçtır demiş bize. Bölen listesinden tek tek bilinmeyen ifadeleri bulacağım. Bölen listesinde verilmeyenleri bulabilmek için en alttan yukarıya doğru zikzak çizerek ilerliyorduk. Çapraz bir şekilde zikzak çizeceğim. 1 ve 5'i çarpacağım. P sayısı 5. 5 ve 3'ü çarpıyorum. N sayısı 15. 15 ve 3'ü çarpıyorum. M sayısı 45. 45 ve 2'yi çarptım. L sayısı 90. 90 ve 2'yi çarptım. K sayısı 180. Soruya bakalım. M artı N. M'yi 45 bulmuştuk. 45. N'yi de 15 bulmuştuk. 45 ile 15'i toplayacağım. Bulduğum sonucu P'ye yani 5'e böleceğim. 45 ve 15'i toplarsak 60. 60'ı 5'e bölersem cevabım 12 yani Bursa. 10. sorumuza devam edelim. Okul takımı için forma yaptıran öğrencilerin sırt numarası aşağıdaki gibidir. Buna göre çarpan sayısı en az olan sırt numarası kime aittir? Çarpan sayılarını tek tek bulacağız. Bulduktan sonra en az çarpan sayısı olanı işaretleyeceğim. Ali'den başlıyorum. Ali'nin sırtında 30 sayısı yazıyor. 30'un çarpanlarını bulmak için tek tek çarpım yolunu deniyorum. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6, 2, 4, 6, 8 tane çarpanı var. 8 çarpan sayısı.
Ali'yi bulduk. Şimdi Mert'e geliyoruz. 36'nın çarpanlarını bulacağım. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Tekrar edeni bir defa alıyordum. 2, 4, 6, 8, 9 tane çarpanı var Mert'in. 9 çarpan. Can'a geldik. Çarpımları 48 olan sayıları yazıyorum. 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8. 2, 4, 6, 8, 10 tane Can'ın çarpanı var. En son Cenk'e geldik. Çarpımları 75 olanları yazıyorum. 1 çarpı 75, 3 çarpı 25, 5 çarpı 15, 2, 4, 6 tane Cenk'in çarpanı var. Çarpan sayıları 8, 9, 10 ve 6. Bunlar arasından en az çarpan sayısı olan Cenk, yani cevabım Denizli. Son sorumuza bakalım. Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir bahçeye ait görsel verilmiş. Bu bahçenin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı. Bahçenin alanı 48 metrekare olduğuna göre çevre uzunluğu en az kaç metredir diye sormuş bize. Şimdi bahçemiz dikdörtgen şeklinde, alanını bize 48 metrekare vermiş. Kenarlarını ise tam sayı olduğunu belirtmiş. Dikdörtgenin alanını hatırlarsak dikdörtgenin alanı uzun kenar ile kısa kenarın çarpımıydı. Çarpımları 48 olan değerleri bulacağım. Tek tek, yani 48'in aslında ben çarpanlarını bulacağım. Çarpımları 48 olan en basit olanından 1 çarpı 48'den başlıyorum. 2 çarpı 24 diye devam ediyoruz. 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8. Yani alanı 48 metrekare olan dikdörtgenin kısa ve uzun kenarları bunlar olabilir. Kısa kenarlar şu sol tarafa yazdığım, uzun kenarlar ise sağ tarafa yazdım. Çevreyi hatırlarsak çevresini bulurken kısa ve uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyordum. Şunların hepsini tek tek toplayalım. 49, 2 ve 24'ü topluyorum 26, 3 ve 16'yı topluyorum 19, 4 ve 12'yi topluyorum 16, 6 ve 8'i topluyorum 14. Bunları 2 ile çarpılmış hali iki uzun iki kısa kenar olduğu için bana çevrelerini veriyor.
49 ile 2'yi çarparsak 98, 26 ile 2'yi çarparsam 52, 19 ile 2'yi çarparsam 38, 16 ile 2'yi çarparsam 32, 14 ve 2'yi çarparsam 28. En büyük çevresi 98 olabilir, en küçük 28 olabilir. Benden en az en küçüğü istemiş. Cevabım Bursa. Böylelikle testimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.